Destek Merkezi iki bin on dokuz yılı Mart ayı sonu itibariyle e, yürürlüğe girmiştir. Aile Bakanlığı'na bağlı. E, şey, nüfus yoğunluğunun fazla olduğu yerlerde açılıyor. E, meslek edindirme kursları adı altında geçiyor aile destek merkezleri. Önceliğimiz aile destek alan kadınlarımız, hani meslek öğrenmeleri açısından. Bir de Aile Bakanlığı'nın verdiği bir sertifika var. O sertifikayı hani, e, meslek adı altında kullanılsın diye aslında veriyorlar. E, biz de o şekilde kaymakamımız, e, istedi burada açılmasını. Nüfusumuz da tutuyordu. E, daha Eylül ayı itibariyle başladık kurslarımıza. Tel kırma, deri keçe, soft dokuma, Kur'an kursuyla başladık ama daha Ocak ayında yeni kurslarımızla birlikte devam edeceğiz. E, şu ana kadar da, e, aile destek alan on beş yirmi kadınımıza kadar da, e, ulaştık ilk açılışıyla birlikte. İnşallah bu şekilde de devam edeceğiz.
Tel kırma beş bin yıl önce Mezopotamya'da ortaya çıkmıştı. Daha sonra da Bartın işi olarak bilinen tel kırma, kadınların e, yıllar önce başörtüleri uçuşmasın diye kendilerinin bulduğu bir tellerle e, güller şeklinde yaparaktan o şekilde ortaya çıkmıştır tel kırma. Biz de o zamanın sanatını şimdi daha da güzel bir şekilde çantalarla, duvaklarla, saman takımlarıyla e, yaparaktan bu şekilde bu günlere taşıdık.
Biz burada deri ve keçe kursu veriyoruz. Buradaki derileri kendimiz kalıplarında kesiyoruz. Daha sonra e, bütün boyası, işlemesi, her şeyi bizlere, kursiyerlerimize ait. Dikişlerini de kendileri yapıyorlar. Bu şekilde gördüğünüz üzere. E, daha sonra işte kursiyerlerimiz e, kendileri de öğrendiler, yapmaya başladılar. Keçe kursumuz var. Burada da yün keçeyle yine süsleme, bebekler yapıyoruz. Çantalara uyguluyoruz. Mesela bu bir keçe. Burası keçe, burası deri. Biz bu şekilde uyarladık. Daha çok hayal güçlerini kendilerini hani yapmasını istiyorum.
E, tiftik keçesi e, şöyle ki unutulmaya yüz tutmuş değerlerimizden bir tanesi de soft dokuma Ankara keçisidir. E, Kayı boylarının Anadolu'ya yerleşmesiyle tiftik keçilerinin yaygınlaştığı bilinmektedir. Osmanlı döneminde on beşinci ve on altıncı yüzyılda e, saray eşrafları tarafından da çok e, gözdesi olarak kullanılmıştır. İç giyim ve dış giyim şeklinde. E, kışın sıcak tutan, yazın serin tutan e, cilt dostudur. E, alerjik reaksiyon göstermez. Unutulmuş değerimizi gün yüzüne çıkartmak istiyoruz. Bu şekilde yaygınlaşması ve üretilmesine destek sağlamak için biz de burada soft dokumayı gerçekleştiriyoruz.